AYET-EL KÜRSİ'NİN SIRLARI. Ayet-el Kürsi hakkında çok şey söylenebilir ve söylenmiştir de. Bunlardan İslam ve Havas bilginlerince tespit ve tecrübe edilen bir kısmını buraya nakletmeye çalışacağız. 1. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'in seyyidi ve en büyüğüdür. Tevhid ilmiyle alakalı en büyük ayet-i kerimedir. Geceleyin inmiş olan bu ayet-i kerimeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd radıyallahu anh'ı çağırarak yazdırmıştır. 2. Ayet-el Kürsi indiğinde dünyadaki bütün putlar ve krallar yere düşmüş ve başlarındaki taçları yuvarlanmıştır. Şeytanlar birbiriyle çarpışarak kaçıp iblisin yanına toplanmışlar ve ona bu karışıklığı haber vermişlerdir. 3. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ayet-el Kürsi'deki en önemli iki esma-i ilahidir. Hay ve Kayyum olan Allah'ım, rahmet ve merhametinle senden yardım istiyorum, bana yardım et diyen kimseye Allah yardım eder. 4. Üzüntü ve keder anında Ya Hayyu Ya Kayyum isimlerini çokça zikreden kimse bütün üzüntü ve kederlerinden kurtulur, ferahlayıp huzura kavuşur. 5. Ayet-el Kürsi'de bulunan Esma-i İlahiye hiçbir ayet-i kerimede yoktur. Çünkü bu ayet-i kerimede bazısı açık, bazısı gizli olmak üzere 17 yerde Allah Teala'nın ismi geçmektedir. 6. Yatmadan önce Ayet-el Kürsi okuyana Allah Teala tarafından bir koruma verilir. Sabaha kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz. 7. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derece bakımından Kur'an-ı Kerim'in hangi suresi daha büyüktür diye soran sahabeye İhlas suresi buyurdu. O sahabe Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet daha üstündür diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayet-el Kürsi'dir buyurdu. 8. Ayet-el Kürsi okuyan kimse yedi kalenin içine girmiş gibi muhafaza edilir. 9. Ayet-el Kürsi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. 10. Ayet-el Kürsi okunan eve şeytan giremez, büyücü sokulamaz. 11. Ayet-el Kürsi okumaya devam eden kişi dünyada ve ahirette yüce makamlara ulaşır, günahlardan sakınmaya ve korunmaya başlar, huzura kavuşur, Makam ve mevkisi yükselir. 12. Ayet-el Kürsi durak yerlerinin sayısınca 17 kelimeleri sayısınca 50, harfleri sayısınca 170, Resuller ve ashab-ı kiram sayısınca 313 defa okuyan kişinin her isteği yerine gelir. Cesareti artar, halk arasında sevgi, saygı ve itibarı çoğalır. İstediği makama ulaşır, hiç kimse ona zarar veremez. 13. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri sayısınca 201 defa okuyan kimsenin dünya ve ahiretle ilgili istekleri geri çevrilmez. 14. Ayet-el Kürsi yemek, buğday, pirinç, arpa gibi şeylere 313 defa okunarak her okunuşta o şeye üflenirse bereketi artar. O şeyde bereketlilik olur. 15. Ayet-el Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allah geçmiş günahlarını bağışlar. 16. Ayet-el Kürsi okuyan kişi üstün bir zikir yapmış olur. Çünkü onda hem tevhid anlamı var hem de Kur'an tilaveti vardır. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.